Hayırdır Mehmet? Karadeniz'de gemileri mi battı?
Yok be halacığım, ne gemisi. Yorgunum ondandır.
İyi madem öyle olsun. Ay bunu da Ayşe'ye dikeceğim diye kalktım ama yetişmeyecek bu gidişle.
Halledersin sen sultanım.
Sen onu bunu bırak da de bakayım ne oldu sana?
Aman be halacığım, derdimiz olsa bir dert, <laughs> olmasa bir dert.
O ne demek öyle şimdi?
Gel sultanım gel. Bir derdim yok diyorum ama sana yaranamıyorum ki sultanım.
Aman laf kalabalığı yapma öyle. Görünen köy de kılavuz istemez ama yani.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Günaydın küçük hanım. Gel böyle kahvaltınızı yapın. Ben de komşu çıkmadan ona gideyim, ölçüsünü alacaktım.
Tamam halacığım, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Of ya.
Prensesim. Ne oldu?
Ayşe abla geldi aklıma. Neden bırakıyor ki işi? O kadar iyiydi ki. Çok da güzel kek yapıyordu.
Halan da yapar güzel kızım.
Onunki çok güzeldi ama. Ya baba sen de tanışsaydın keşke. Belki ikna ederdin kalmasına.
Neyse güzel kızım. Öyle olması gerekiyordu, öyle olmuş. Hadi bitir kahvaltını sen.
Tamam baba.
İyiyim ben. Merak etme.
Bak gidiyorum. Ama en ufak bir şey olursa beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Mutlaka.
Bizim oyunumuz hiç güzel değil.
Aa, ama Çınar'cığım anlattım sana, konuştuk bunları.
Hediye falan istemiyorum ben. Senden uzak durmasam yeter.
Delikanlı. Çok uzun sürmeyecek zaten.
Çok bile sürdü hem de çok.
Evet. Ben de seni çok özledim. Bana da çok uzun geldi. Senin iyiliğin için olmasa asla katlanmazdım buna.
Katlanma o zaman.
Çınar, ateşin çıkmış senin.
Ateşi mi?
Evet Baran baksana.
Hastaneye mi götürsek?
Sen işini hallet. Biz bakacağız çaresine, hallederiz.
Emin misin?
Eminim bir şey olursa seni ararım zaten.
Tamam ama ilerlerse mutlaka haberim olsun. Sakın düşmesini falan hiç bekleme.
Anlaştık.
Ya gidiyorum o zaman.
Görüşürüz. Çınar, sen şimdi odana çık dinlen. Ben de hemen geliyorum.
Tamam, söz mü?
Söz. Hah, bu olur çocuğum. Çınar'ın ateşi çıkmış biraz. Onun için baktım.
Zahmet etmişsin.
Yok canım, ne zahmetin.
Alayım canım ben onu. Dilancığım, bu ilaçları buraya kim koydu? Biz koyduk. Neden? Çünkü biz onun anne babasıyız. Değil mi? Hastalandığında falan veriyoruz. Böyle işte.
Şu anda önemli olan...
Çınar'ın sağlığı. Değil mi Dilan? Önemli olan Çınar'ın sağlığı. Onu da sen düşünüyorsun. İlginç bir şekilde biz onu da düşünemiyoruz. Ama mesela Dilancığım, sen biraz da şeyi düşünsen. Bu çocuk neden hasta oldu? Neden onca saat tek başına sokakta kaldı? Hı? Neyse. Ben yavrumun ilacını götüreyim. Sen de kendi ilaçlarını almayı unutma. Tamam mı Dilan? Durumun malum.
Hasibe Hanım.
Buyur kızım.
Benim ilaçlarımı verir misiniz?